Şimdi arkadaşlar öncelikle ipimizi çıkaralım. Alttan çıkaralım. Arkadaşlar şu mekiğimizin bakın şu ipin gelen yerine nasıl çok bolluk olduğunu görülüyor. Bu çok böyle gevşek olarak gelmemesi gerekiyor. Önce gevşetmeye doğru ayarlayın. Nasıl diktiğini kontrol edin. Daha sonra e, tam tersi yönünde ayarlayın. Sık diktiğini göreceksiniz. Birinde de çok gevşek. O zaman ortayı kendiniz ayarlayarak bulabileceksiniz. Dik şimdi onun gibi olmasını istiyorum. Şimdi bakalım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada gevşettikçe daha gevşek ve sıklaştıkça daha sık olmasını göreceksiniz. Ve bu dikişleri arkasını çeviriyorum. Bakın şurası ilk diktiğim yer ve buraların arkasında e, vidayı döndürdükçe e, nasıl gevşek olduğunu gördünüz. Arkasının ve önünün bakın şu ilk dikişimde şöyle tutuyorum. Arkası yine aynı dümdüz olması gerekirken bunlar gevşek oldu. Yani aynı ayarını getirmek için yine o vidayla ayarlayacaksınız. Şimdi ayarlıyoruz. Bakın arkadaşlar şunun sivri ucunu kullanıyorum. Çok milim hareketlerle hareket edin. Çünkü bu o kadar hassas ki çünkü o kadar hassas ki şöyle tuttuğunuz zaman bakın birazcık daha hafiften sıkmam gerekiyor. Biraz daha sıkacağım. Bu sıklık ayarı bakın şöyle elimi bırakacağım. Bu şekilde geliyor. Şimdi deneyelim kumaşımızda dikip nasıl olduğunu görmek için.
Bakın ön tarafına hiçbir sıkıntı yok. Arkasını çeviriyorum ve nasıl düzeldiğini göstermek istiyorum. Bu şekilde ayarlıyoruz alt sıklığını. Vidayı çok ince hareketlerle çevirerek böyle düzenleyebiliriz makinamızı.